Şimdi borsada bazen ah gelse de katılsak dediğimiz bazı halka arzlar var. Sırada bekleyenler var, taslak izahnamesini oluşturanlar var ya da sadece bir haberi çıkmış, SPK'ya başvuracağız, halka arz olacağız, işte gerekli çoğunluğa ulaşacağız diyenler de var. Bunlardan bir tanesi de Enerjisa Üretim. Arkadaşlar bakın, Enerjisa Üretim CEO'su Sayın Alper Cenk Alper açıklama yapmış. Güzel bir açıklama kendisi yapmış. Enerjisa Üretim'in halka arz süreci hakkında biz şirketimize halka arz hale getirmekten sorumluyuz ve bunu da yapıyoruz. Gerisi piyasalar, piyasaların Türkiye'deki ilgisi arttığını görüyoruz diyor. Ama henüz bu ilginin yatırıma dönüşmediğini görüyoruz diyor. Yani bakın, biz halka arz olmak için çıldırmıyoruz diyor. Bir yatırıma dönüşmesi için gerekli topluluğun, yabancı yatırımın gelmesini bekliyoruz diyor. Bazı şirketler var ki halka arz olmak için şu an birbirine ezen şirketler var, biliyorsunuz değil mi? Yılın ilk 6 ayının zorlu geçeceğini hep birlikte biliyoruz. Enflasyonla mücadele anlamında. Eğer bu programdaki tutarlılık devam eder ve enflasyon aşağı yönlü ilerlemeye devam ederse yabancı yatırımcının Türkiye ilgisinin artacağını düşünüyoruz diyor. O dönemde de Enerjisa üretim halka arzı hazır hale gelecektir diyor Sayın Alper, Cenk Alper, Sabancı Holding CEO'su açıklama yapmış. Şimdi şöyle bir baktığımızda 17-18 tane şirket kırmızıları yakmış. Bakın halka arzdan bu yana arz fiyatının altında seyredenler var. Sabancı CEO'sunun şu açıklamaları bu şirketlerin acaba kulağına gidiyor mu? Yani siz de bir şeyleri beklemeniz gerekmiyor muydu? Borsanın biraz düzelmesini beklemeniz gerekmiyor muydu? Umuyoruz yakın zamanda güzel bir şekilde yabancı yatırımcı da gelir. Umarız yakın zamanda Sabancı Holding CEO'sunun da söylediği gibi Enerjisa üretiminin halka arzını SPK güzel bir şekilde onaylar. Biz de buradan belki de uzun vade düşünerek sırf bu açıklamasıyla bile şirketin ne kadar istikrarlı ya da disiplinli olduğunu görebiliyoruz değil mi? Yani yabancı yatırımcının gelebileceğini, işte borsadaki gidişatın düzeleceğini, enflasyonun düşüşüyle beraber bundan bahsediyor. Enerjisa üretim halka arzı için Sayın Cenk Alper. Teşekkür ediyoruz. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.